Neden kombi bakımı yaptırmalıyız? Cihazlarımızın daha randımanlı, daha uzun ömürlü çalışması için ve sağlığımız için, e, baca zehirlenmeleri, ölüm gibi e, durumları engellemek için muhakkak yılda bir defa kombi bakımı yaptırmalıyız. Atık gazını, zehirli gazını dışarı atan fanımız. Bunların içerisinde kanat aralarındaki tozlardan dolayı e, dışarıya atılan gazın, atık gazın dışarıya atılmasını önlüyor, te, engelliyor. O yüzden de bunun temizliğini yapacağız. Kombi ve peteklerimizin bakımlarını yılda bir defa kış aylarına girmeden muhakkak yapılmalıdır. Bu her yıl yapılan kombi ve petek temizlikleri kışı daha rahat geçirmemizi sağlar, tasarruflarımızı artırır. Petek bakımı neden yapılmalıdır? Peteklerin içerisinde biriken kurum ve e, balçıklardan dolayı ısım performanslarımızda düşüş oluyor. Isıyı artırmak için petek temizliği yaptırmalıyız ve tasarruf amaçlı doğal gaz zamlarının artan fiyatlardan dolayı fiyatları düşürmek için e, petek bakımı yapılmalıdır. Yapılan petek bakımlarında yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk bir şekilde tasarruf sağlarız. Kombi bakımı yaptırın, tasarruf edin. Kombilerimizin yapılan bakımlarında, peteklerimizin yapılan temizliklerinde muhakkak ki yüzde otuz ve yüzde kırk oranında bir tasarruf sağlarsınız. Ee, bu nedir? Kombilerimizdeki e, yapılan bakımların daha uzun ömürlü çalışması, cihazlarımızın daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Peteklerimizin içerisinde oluşan kurumları, E, azaltmak için, balçıkları azaltmak için muhakkak bakım yapılmalıdır. Her yapılan kombi bakımı ve petek temizliği yılda bir muhakkak ki yapılması gerekmektedir. Tasarruf için yüzde otuz ve yüzde kırk tasarrufumuz için muhakkak yılda bir defa bakım yaptıralım. Ee, kombi bakımı ve petek bakımı yapıldığı zaman maliyetlerimiz sadece kombi yaptırmak isteyen tüketicilerimiz olur. Sadece kombi için iki yüz T L, e, sadece petek temizliği yaptırmak isteyen tüketicilerimiz için ise e, petek temizliğimizi üç yüz T L olarak yapıyoruz. Ama bizim tavsiyemiz aynı anda ikisini bir yaptırmaları. Hem kombi hem peteği yaptırmaları. Bu şekilde yaptıkları zaman da fiyatlarımızda muhakkak indirim olur. E, ikisi bir de dört yüz T L olarak bir indirimli fiyat alabilirler. Şimdi kombimizin bakımını bitirdik. Ee, sıra peteklerimizin temizliğine geldi. Filtremizi sökerek peteklerimizin ne derecede kirli olduğunu göreceğiz ve petek temizlik işlemine başlayacağız. Şöyle bakarsanız içerideki kurum peteklerimizin ne kadar kirli olduğunu gösteriyor. Şimdi petek makinamızın giriş ve çıkış bağlantılarını peteklerimize bağlantımızı yaptık. Sisteme bağlandı. Petek makinamız yaklaşık üç barlık e, basınca sahip su, su devir daim pompalı petek makinamız. Şimdi petek temizliğini yapmadan önce haznemizi doldurup e, haznemiz sistem içerisini temizlemesi için petek kimyasallarımız mevcuttur. Petek kimyasalımızla beraber yaklaşık yarım saatlik kırk dakikalık bir süre içerisinde sistemde bir temizlik işlemi yapacağız. Devir daim işlemi. Bu işlem içerisindeki oluşan e, balçıktır, kurumları çözüp onu da sıvı halde tekrar dışarı atacağız.